Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar, adım Muhammed. Sizlere 1930 yıllarda Eskişehir'in bir köyünde yaşanan olayları anlatacağım. Bu yaşanan olaylar bizim akrabaların başına gelmiştir. Çocukluktan itibaren bu olayı hep duymuşumdur. Sizlere olayı bana anlatıldığı gibi anlatacağım. Bu olay aile içinde hep anlatılır. Orhan hikayesi derler. Orhan, hikayede bahsedilen Orhan amcayı hiç görmedim. Nasip olmadı ama çocuklarını, torunlarını gördüm. Orhan amca anlatılanlara göre 1.90 boyunda, geniş omuzlu, kaslı, heybetli, güçlü bir adammış. Tabi bunun yanında çok yakışıklı biriymiş. Bırak bizim köyü, civar köylerden ağaların, efendilerin kızları ona hayranmış. Evlenmek için servetlerini veriyorlarmış ama bizim Orhan amcanın gözü helali olan Sonay yengedeymiş. İşinde gücünde, ormanda odun keser, tarla işler, hayvan güdermiş. Orhan amca Kurtuluş Savaşı gazisi. O zamanlar çocuk olmasına rağmen elinden geldiğince savaşmış, geri memleketine dönmüş. Sizlere bu cesur, heybetli adamın yaşadığı olayları anlatacağım. Dediğim gibi onun ağzından büyüklerime nasıl anlatıldıysa ben de sizlere anlatacağım. Orhan amca anlatıyor. O vakitler güçlü kuvvetli biriydim. Gözümün gördüğünden sakınmaz, ekmeğimin peşinde anama babama sahip çıkardım. Zaten savaştan çıkalı pek fazla bir süre olmamıştı. Yaralarımızı kapatmaya çalışıyoruz. Yaşım küçük ama yüreğim kocaman. Tarlayı sürüyor, hayvanları gidiyor, dağa, oduna gidiyorum. Sürekli bir şeyler yapıp elimden geldiğince aileme yardım edip geçinmeye çalışıyoruz. Savaştan yeni çıkmış vatan. Daha toparlanamamış. Elimizdeki, avucumuzdaki zor yetiyor. Doğru düzgün erkek de kalmamış memlekette. Gençler savaşta şehit düşmüş. Kadınlar perişan. Köyde hep yaşlılar var. Benim gibi köyün birkaç genci yardıma, muhtaçlara yardım ediyor. Onların işlerini görüyorduk. Tabi bazı kadınlar bize farklı gözle baksa da terbiyemizi bozmadan, yolumuzdan şaşmadan çizgimizde yürüyorduk. Bize yakışmazdı. Bir vakit dereye inip temizlenecektim. Kimsenin olmadığı bir tarafta üstümü çıkarıp suya girdim. O ara karşıdan geçen 3-4 kişilik kız grubunu gördüm. Bana bakıp kıkırdıyor, gülüyorlardı. Ben de onlara bakıp gülüyordum. O an içlerinden biri dikkatimi çekti. Öyle güzel gülüyordu ki gamzesinin çukuru mezarım olacak gibiydi. Saçlarının altına çalan sarısı ve minicik burnu, av gülüşü. Gözlerimin önünden gitmiyor. Gönlüm ona gitti. İlk defa vatan aşkından sonra böyle bir olay yaşıyordum. Sanki binlerce düşman askeriyle savaşıyor gibiydim.
İçim dolu dolu. Ne yapacağım bilemiyordum. İçimde mermiler sıkılıyor, savaşlar oluyordu. Öyle güzeldi ki sadece arkasından baka kalmıştım. Kimdir, kimlerdendir hiç bilmiyorum. O an ona aşık olmuştum. Bir daha görüp görmeyeceğim de meçhuldü. Son kez dönüp bana baktığında el salladım. Gülüp başını geri çevirdi. Bizim köyden değildi. Gittikleri yöne bakılırsa ya üstteki Hocalar köyünden ya da aşağıdaki Maşuklar köyünden olabilirdi. Etrafta başka yerleşim yeri yoktu. Bir yanım takip edip nereye gittiğini öğrenmek istese de bir yanım bekle. Kaderine varsa döner dolaşır gene denk gelirsiniz diyordu. Beklemeyi seçtim. Aradan birkaç hafta kadar geçmişti ama hala aklımdan çıkmıyordu. Kestiğim odunları köylerde dolaşıp satıyor, kesilecek odun varsa kesip paramı alıyordum. Bazen para yerine erzak veriyorlardı. Eşeğimin sırtındaki odunlarla dolanırken yaşlı bir amca yanıma gelip evladım odunlarım var kırar mısın dedi. Tabii deyip ne kadar var diye sordum. Bayağı olduğunu, bütün günümü alacağını söyledi. Ben de bakayım ücreti söylerim dedim. Eve geldik. Onlarca odunu çekip çekip bırakmışlar. Gerçekten bütün günümü alırdı. Amca bana gösterirken iki katlı tahta evin üst balkonundan onu gördüm. Dere kenarındaki kızı. Beni görünce gülüp hemen içeri koştu. Ulan Orhan, bak kalbin seni getirdi. Kader buluşturdu dedim. Amcaya bakıp vallahi amca burada bir günlük değil 2-3 günlük iş var ama ben sana bunları bedava yaparım. Senin canın sağ olsun. Karnımı doyur, yatağımı ver. Hallederim dedim. Niyetim tam olarak kimdir, nedir öğrenmekti. Bekar mı, nişanlı mı? Bunları öğrenmem lazımdı. Eşeği kenara bağlayıp sırtındaki odunları indirdim. Hazırlıklarımı yapıp baltamı elime aldım. Başladım odunları kırmaya. Amcayla ara ara konuşuyor, sohbet ediyorduk. Bana, evladım, yaşlı olmasam ben yapardım ama görüyorsun yaşlıyım. Oğlumu da savaşta kaybettim. Evde 3 kadın, bir de ben varım. Keşke benim canım gideydi de oğlum sağ olaydı. O da senin gibi heybetli, güçlü kuvvetliydi dedi. Anladığım kadarıyla gözlerimin içine bakıp gülen kız adamın torunuydu ve babası savaşta şehit düşmüştü. Bir başlarına yaşam mücadelesi veriyorlardı. Biz de onlardan farksızdık ama biz erkektik. Bir şekilde başımızın çaresine bakıyorduk. O evde 3 gün kaldım. Evin bütün güç gerektiren işlerini yaptım. O sürede onun da bana yandığını anlamıştım. Adı Sonay'dı. Ona kapılmıştım. Evin sahibine açılmam lazımdı. Adının Ömer olduğunu öğrendiğim evin büyüğüne utana sıkıla Ömer amca bizimkileri hayırlı bir iş için yollasam dedim. Sırtıma eli yetişmediğinden koluma vurup gelsinler, gelsinler. Senden iyisi mi girecek bu kapıdan? Yarım günlük işi 3 güne yaydın. Anlamadın mı sandın? Söyle ailene gelsinler. 2 gün sonra cuma akşamı gelin dedi. Maşuklar köyünden nasıl çıkıp da eve geldim bilmiyorum. Bizimkiler beni görünce hemen bir şey olduğunu anlamışlardı. Merakla ne olduğunu sordular. Ben de söyledim. Benim mürüvvetimi görmek istiyorlar tabii ki de. Annemlere Sonay'dan bahsettim. Gidelim, isteyelim dediler. 2 gün bir türlü geçmedi.
Can çekişiyordum. Tamam, Ömer amca üstü kapalı vereceğim demişti ama ya Sonay beni istemezse? O zaman ne yapacaktım? Sonunda 2 gün zor da olsa geçmişti. Doğru düzgün kıyafetimiz yok. Bayramlık olarak giydiğim kıyafetlerimi giydim. Bayramdan bayrama şimdi de buna nasip olmuştu. En güzel çiçekleri topladım. Anam bir tepsi baklava yaptı. Anamı eşeğin sırtına bindirip Maşuklar köyüne geldik. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Heyecandan titriyordum. Beni gören heybetime bakıp biz de seni adam sanıyorduk dese yeridir. Heyecanlı geçen dakikaların ardından Sonay'ı bana verdiler. Nişan falan derken sonunda düğünümüzü yapmıştık. Güzel günler bizi bekliyordu. Evime, yurduma daha da çok bağlanmış. Sonay'ın köyünden arkadaşları, akrabaları gelip gidiyor. Bazen Sonay'a yardım ediyorlardı. Yaz vaktiydi. Sonay'ım yeni gebe, ufak ufak karnı belli olmaya başlamıştı. Arkadaşları gelip ona elbiseleri yıkamada yardım edecekti. Köyden 3 arkadaşı gelip dereye gitti. Ben de tarlaya, bahçeye indim. Yaban otları temizleyip ağaç diplerini belleyecektim. Sanırım 1-2 saat kadar sonraydı. Bizim köydeki çocuklardan biri Orhan emmi, Orhan emmi diyerek koşuyordu. Allah var. O an sadece anamları düşündüm. Bir şey oldu diye. Ben de ona doğru koşup ne oldu dedim. Koş koş, Sonay yenge fenalaştı. Dere kenarında dedi. Dere kenarına nasıl indim? Doktora nasıl götürdüm bilmiyorum ama Sonay, karnındaki bebeğimiz düşüyor. Ne oldu dediğimde kadınlarla çamaşırlar yıkarken arkadaşları suya girip Sonay'ı da çağırıyorlar. Sonay da girince şakalaşırken Sonay nasıl olduysa dengesini kaybedip düşüyor. Ondan sonra olanlar oluyor. Bir şey diyemedim. Allah şükür Sonay'ım sağdı. Ne kadar üzülsem de elden bir şey gelmiyor. Rab verdi, Rab aldı. Sonay'ım yavaş yavaş kendine geliyor. Arkadaşları ve anam bir an olsun yalnız bırakmıyordu. Bu süre zarfında Sonay'da değişmeler olmaya başladı. Hafif gitgeller yaşıyor. Bebeğim, bebeğim diyerek boş beşiği sallayıp sus yeter, sus diyerek bağırıyordu. Sanki başka biri olmuş gibiydi. Herkes bebeğini kaybettiği için delirdiğini zannediyordu ama ben onu konduramıyordum. Çünkü bu olaylar arada bir oluyordu. Normal şekilde hayatına devam ediyordu. Bir akşam elindeki tahrayla sokağa fırladı. Gidin, gidin diyerek sağa sola vuruyor. Bebeğimi rahat bırakın diyerek bağırıyordu. Sakinleştirmeye çalışırken ormana doğru elindeki tahrayla koşmaya başladı. Ben de arkasından gidiyordum. Sanki birilerini kovalıyor gibiydi. Ormana girdikten sonra daha bir çıldırdı. Kendine zarar vermesinden korkuyordum. Sonunda Sonay'a yetişebilmiştim. Zor da olsa onu yakaladım. Elindeki tahrayı hala sallıyordu. Birden elindeki tahrayı bacağıma sapladı. Canım ayrı yanıyordu ama Sonay'ı gene de kucakladım.
Allah'tan çok derine girmemişti. Sonay çırpınsa da toparlayarak köye getirdim. Kan bacağımdan aşağı sızarken eve girdik. Bizimkiler beni görünce feryat etmeye başladılar. Hemen Sonay'ı odasına kapattım. Deliler gibi bağırıp çağırıyordu. Anamlar ayağımı temizleyip sardı. Sonay'ın da sesleri azalıyordu. Bir süre sonra da durdu. Ona neler oluyordu? Delirdi demeye dilim varmıyordu. Sonay'ım diyerek odasına girdiğimde gördüğüm manzara karşısında şok oldum. Sonay elleriyle saçlarını yolmuş, kollarının etlerini ısırıp parçalıyordu. Eli yüzü kan içindeydi. Beni görünce ağlamaya başladı. Temizleyip banyo yaptırdıktan sonra neler oluyor diyerek ağlamaya başladı. Köyün hocasını çağırdık. Dualar okudu. Bu kız bebeğini kaybettiğinden olmayan şeyler görüyor. Ağır gelmiş, kaldıramıyor. Dikkat edin. Göz önünden ayırmayın. Kendine ya da başkasına zarar vermesin. Sürekli olarak dua okuyun. Buradan uzaklaşmak kendisine iyi gelebilir. Bir süre anasının evine götürün dedi. Ben de Sonay'ı alıp buradan uzaklaşsın diyerek baba evine, yan dedesinin evine götürdüm. Orada gayet iyiydi aslında. Günden güne iyiye gidiyordu. Köydeki komşularıyla, arkadaşlarıyla görüştükçe kendini daha iyi hissetmeye başlamıştı. Bizim köydeki işleri boşladığımdan gideyim de yapayım, ne de olsa akşama gelirim diyerek köye gidip işlerimi yapıyordum. Her gün gidip geliyordum. Zor olsa da katlanıyordum. Bir gün bahçeden Maşuklar köyüne dönüp de eve yaklaştığımda evin önündeki kalabalığı gördüm. Koşarak eve girdiğimde Sonay'ı ölüm döşeğinde gördüm. Gözlerimin içine bakarak güldükten sonra gözlerini kapayıp Hakk'ın rahmetine kavuştu. Aynı ilk gördüğümdeki gibi gülmüştü. İçimdeki acıyı tarif edemem. Ciğerim yanıyordu. Yıkılmıştım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Onunla beraber ben de ölmek istiyordum. Savaşta o kadar dostum, arkadaşım yanında şehit düşmüştü ama ben böyle acıyı tatmamıştım. Ne olduğunu sorsam da kimse bilmiyordu. Öğlen yemeğinden sonra böyle olduğunu söylediler. Ailesi de benim gibiydi. Ömer dedenin oğlundan kalan son hatırası da bu dünyadan gitmişti. Defin işlemlerini yaptıktan sonra ne yapacağımı bilmiyordum. Çok zor durumdaydım. İçimdeki boşluk bir türlü dolmuyordu. Sonay'ın arkadaşları gelip gidiyor, taziyelere yardım ediyorlardı. Bunların içinde Fatma diye biri vardı. Sonay'ın çok yakın arkadaşıydı çocukluktan beri. En çok da o ilgilendi. Günlerce yardım etti. Sanki evin kızıymış gibi. Artık gitme vakti gelmişti. Anamlarla köyüme döndüm. Artık hiçbir hevesim kalmamıştı. Hayattan beklentim yoktu. Bu Fatma kadın sürekli olarak gelip gitmeye başladı. Aradan aylar geçmiş, kış gelmişti. Öyle bir kıştı ki kapıya çıkamıyorduk. Fatma kadın elindeki bohçayla kapıma geldi. İçeri aldım. Buraya neden geldiğini sorduğumda Hocalar köyüne bir akrabasına gittiğini ama yolda tipiye takıldığını, geri dönmek yerine burasının daha yakın olduğunu ve buraya geldiğini söyledi. İçeri alsam bir dert, almasam bir dert. Mecbur aldım.
Heybesini kenara bırakıp üstündeki karları temizledikten sonra sobanın kenarına oturdu. Sürekli olarak laf veriyor, konuşuyordu. Pek konuşmak istemesem de mecbur cevap veriyordum. Sonuçta dul kalmış adamım. Genç kızla aynı evde bir başıma. Biri görse laf eder. Adımız çıkardı. İçimden anamları çağırayım da buraya gelsinler. Kız da bir başlarına otursunlar diye geçirirken çayın var mı diye sordu. Var. Sobanın üstünde dedim. Bardak getireyim de bohçadakilerden yiyelim. Sana da nasipmiş diyerek bohçasını açtı. Börekler, çörekler, kömbeler, kıygaşalar, çiğ börek ve ufak bir kavanoz içinde sorpa çorbası baya baya doldurmuştu. Kime götürüyordum bunları dediğimde hocalar da yaşlı akrabaları olduğunu onlara götürdüğünü söyledi. Yiyecekleri görünce karnımın acıktığını fark ettim. Fatma içeri gidip bardakları getirdi. Çayları içip börekleri falan yiyerek sohbet ediyorduk. Aslında konuşkan, güzel kızdı. Nedense onda Sona'yı görüyordum. Gülüşü falan Sona'yı andırıyordu. Bunları düşünürken sobaya birkaç odun daha attım. Hava da iyice kapanmış, fırtına tipi daha da şiddetlenmişti. Fatma'yı gönderemezdim. Sen burada sobanın dibinde yat. Ben içeride yatarım dedim. Yatağa girip yattım. Buz gibiydi. Hayal de olsa Fatma'nın yanıma geldiğini hissettim. Hep parça parçaydı. Ona engel olamıyordum. Ya da o bana engel olamıyordu. O gece bir şeyler oldu. Beraber olduk. Sabah gözlerimi açtığımda Fatma yanımda yatıyordu. Yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Ne yaptığımı düşünerek yataktan çıktım. Üstümü giydikten sonra soğuk sobayı yaktım. Bir yandan söyleniyordum. Ne bok yedin? Adam mısın sen? Yakıştı mı senin gibi adama? Ne bok yiyeceksin şimdi derken Fatma kapının önünde belirdi. Bana bakıp gülümsüyordu. Nedensiz. Ona karşı içimde bir şeyler vardı. Hoşlantı mı desem, sevgi mi desem bilmiyorum. Bir gecede dünya tersine dönmüş gibiydi. Fatma'nın sözleri beni mutlu eder olmuştu. Öğleden sonra gibi fırtına durunca ben gideyim diyerek kapıya yöneldi. Onu durdurdum. Tekrar gelmesini, görüşmek istediğimi söyledim. Gülüp bir şey demeden kaçar gibi gitti. Aradan birkaç gün geçmişti. Gene geldi. Gene yemek falan getirmişti. Yiyip içtik. Fazla durmadan geri gitti. Bu şekilde birkaç defa daha gelmişti. İlkbaharda yavaş yavaş geliyordu. En son görüştüğümüzde ailene söyle, seni istemeye geleceğiz dedim. Ne zaman gideceğimiz falan kararlaştıktan sonra gidip istedik, verdiler. Yaz ortası gibi düğün yapıldı. Fatma'yla güzel hayatımız olmuştu ama bir şeyler hep ters gidiyordu. Sanki evin içinde bizden başka birileri dolanır olmuştu. Hele ki ilk bebeğimiz olduktan sonra Fatma'yı gece yanımda göremeyince sağa sola baktım. Beşiğin başında durmuş, hiç kıpırdamadan beşiğe bakıyordu. Bayağı bir süre ne yaptığını izledim ama hiçbir şekilde hareket etmiyordu. Artık dayanamayarak Fatma dedim. Fatma hızla başını çevirip ne güzel uyuyor, İnsanın baktıkça bakası geliyor dedi.
Fatma bunları söylerken dışarıda birilerinin gölgelerini görür gibi oldum. Hızla dolanıyorlardı. Hemen tüfeği kapıp dışarı çıktım. Ahıra ya da depoya girip mallarımızı çalabilirlerdi. Her yeri kontrol ettim ama sapasağlamdı. Geri eve girdiğimde Fatma uyuyordu. Hangi ara uyudun kız diye söyleniyordum ama saatlerdir uyuyor gibi hareketler yapıyordu. Yanına yattım. Sabah kalktığımda köyden birkaç kişi Fatma hakkında hiç iyi konuşmadı. Ters ters konuşup insanlara kötü davranıyormuş. Tabii bunları ne gördüm ne de duydum. Fatma'nın ağzından hiç kötü bir kelime duymamıştım. Aradan yıllar geçiyordu. Fatma'dan 6 tane çocuğum oldu. Tabii ben de yaşlanıyordum. Ellere gelmiştim ama hala bütün işlerimi kendim yapıyordum. Gene odundan dönüyordum. Dereye girip yıkanırken karşıki dere yolundan birilerinin yürüdüğünü gördüm. Elleri yüzleri kapalı, neredeyse gözleri bile görünmüyordu. Bana bakıp gülüyorlardı. Seslerini duyabiliyordum. Yıllar önce Sonay'ı gördüğüm an gelmişti aklıma. Hey gidi günler. Rahmetli ne güzel gülerdi diyerek dereden çıktım. Eve geldiğimde Fatma kapıda karşılayıp eşyaları aldı. Yemeğimi hazırlayıp yedirdi içirdi. Hala ilk günkü gibi güzeldi. Hiç değişmemişti. Ondaki bu durumu hiç yadırgamamıştım. Ta ki evliliğimizin 20. senesine kadar. Çocuklarımız neredeyse boyuma ulaşmış, evlenecek çağa gelmişlerdi. Bir gece uyuyorduk. Fatma'nın yanımdan kalktığını hissettim. Herhalde tuvalete falan gitti diye düşünerek beklemeye başladım ama gelmedi. Aradan neredeyse 15-20 dakika kadar geçmişti. Gelmeyince meraklanıp yataktan kalktım. Evin içinde dolandım ama evde yoktu. Dış kapıyı yavaşça aralayıp dışarı baktığımda Fatma'nın küçük bir kuzuyu ormana götürdüğünü gördüm. Elinde tahra vardı. Lan nereye gidiyor bu diyerek peşinden sessizce yürümeye başladım. Orman içinde sürekli sağa sola bakarak ilerliyordu. Bir süre sonra ormanın derinliklerindeki ufak dereye gelmişti. Kuzuyu kenardaki bir ağaca bağladıktan sonra derenin dibinde bir çukur kazdı. Sürekli olarak tamam tamam az kaldı biliyorum, halledeceğim, az kaldı biliyorum diyordu. Eteğini kaldırıp bacağını kesti. Kanını açtığı çukura akıttı. Kuzunun yanına gidip kucakladığı gibi getirip yatırdı. Tahrayla bir iki defa besmele çekmeden kuzunun boynuna vurdu. Kuzu nefes bile almadan, çırpınamadan telef olmuştu. Kuzunun kanını kendi kanının üstüne akıttıktan sonra başını ve ayaklarını çukurun içine attı. Kuzunun sadece bedeni kalmıştı. Çukurun üstünü kapattıktan sonra kuzunun içinden organları çıkarıp etrafa saçtı. Sadece gövdesi kalmıştı. Etli kısımları. Uzaktan bir ses duydum. Git, yedir dedi. Sanki ağaçlardan gelmişti bu ses. Fatma Hatun kuzunun bedenini alıp eve doğru yürümeye başladı.
Gözden kaybolunca hızla etrafında dolanıp yukarıdan eve girdim. 5 dakika kadar sonra Fatma Hatun eve girdi. Mutfağa girdi. Tepsi, bıçak sesi falan duydum. Kalkmak istiyordum ama ne yapacağını merak ediyordum. Kalkmadım. Etleri bölmüş olmalıydı. Sanırım yarım saat kadar sonra yanıma gelip sokuldu. Yattı. Beklemek istiyordum. Ne yapacağını, ne olacağını merak ediyordum. Ertesi gün Fatma Hatun kahvaltı hazırladı. Kavurma falan yapmıştı. Bunun kuzunun eti olduğunu biliyordum. Canım istemiyor diyerek sofradan kalkıp bahçeye gittim. Fatma Hatun'un yüzü değişmişti. Benim yememi istediği belliydi. Öğlen eve çıkmadım. Akşam üzeri eve geldiğimde sofra serildi. Etli kuru fasulye ve pilav vardı. Kuru fasulyeye ben de dayanamam ama yemedim. Salata ve pilavdan biraz yedikten sonra tok olduğumu söyleyerek sofradan kalktım. Fatma'nın öyle bir bakışı vardı ki sanki düşmanına bakıyordu. Birkaç gün bu şekilde geçmişti. Fatma değişmeye başlamıştı. Gözümde değişiyordu. Çirkinleşiyordu. Onun bana bir şey yaptığını anlamıştım. Ona karşı hiçbir şey hissetmiyordum. İçimde tarifsiz bir nefret olmaya başlamıştı. Her şeyi anlıyordum. Fatma bana büyü yapmıştı. Her şeyi o an anlamıştım. Sorpa çorbası kuzu etinden yapılırdı. Ya da böreklerin içine koymuştu. Acaba Sonay'la bir bağlantısı var mıydı? Neyin içine düşmüştüm? Nasıl bir olaydı bu? Kime danışacak ya da kimden fikir alacaktım? Ben o etten yemediğim her geçen gün Fatma çökmeye başladı. O dal gibi kadın iki büklüm, kambur, çirkin birine dönüyordu. Fatma aynı Sonay'ın olduğu gibi delirmeye başladı. Ona hiçbir şekilde yardım etmiyordum. Çocuklarım olmasa bu evde bile durmazdım ama çocuklarım için mecburdum. İçimdeki meraka yenik düşmüştüm. Odunlarını kırdım, bahçesini, tarlasını bellediğim biri vardı. Eskiden medrese eğitimi almış 80'lerinde biri. Adı Sinan Efendi'ydi. Köyü biraz uzak ve evi tersteydi. Fatma'ya benim biraz işlerim var, iş aldım. Bir hafta yokum diyerek Sinan Efendi'nin köyüne doğru yola çıktım. Saatler sonra Sinan Efendi'nin köyüne varabilmiştim. Hava da kararmıştı. Kapısını çaldım. Beni kapısında görünce bayağı şaşırmıştı. Geç bakayım Orhan Efendi, geç. Nerelerdesin sen diyerek beni içeri aldı. Halimden bir şey olduğunu hemen anlamıştı. Hoş, bir insan gece vakti başka neden kapı çalar ki? Muhakkak bir derdi vardı. Hele ki bu çalınan kapı Sinan Efendi'nin kapısıysa. Sinan Efendi'ye Sonay'ın olayını, delirdiğini, sonra Fatma'nın dere kenarında yaptıklarını anlattım. Sinan Efendi beni dikkatlice dinliyordu. Sonra lafımı kesip yeter bu kadar. Ben anlayacağımı anladım. Bu kadın seni büyüyle elde etmiş. Sen şimdi yat dinlen. Yarın sabah seninle güzelce konuşacağız dedi. Getirdiğim azıkları gidip eşeğin sırtından indirdim. Sinan Efendi'ye verdim. Malzemeleri kenara bırakıp bana gösterdiği odaya geçip yattım. Bayağı uykum vardı. Hemen uyumuşum. Sabah horozların ötmesiyle uyandım. Sabah birkaç yumurta kırıp yedikten sonra Sinan Efendi bana gece olayın özünü anladığını söyledi.
Bana sakin olmamı ve her şeyi anlatacağını söyledi. Artık genç adam değildim. Kalbim her an tekleyebilir diye düşünmüştü sanırım. Buyur Sinan Efendi, anlat. Ben göreceğimi gördüm, duyacağımı duydum. Senin bana anlatacakların beni bu yaştan sonra üzmez dedim. Peki öyleyse diyerek anlatmaya başladı. Bak Orhan oğlum, senin ilk eşin Sonay'ın çocuğunu düşürmesi bu kadın yüzünden olmuş. Derede oynaşırken eşini suya batırıp çıkarmış, şaka yapıyorum diyerek. Kadının nevri dönünce dengesi kaymış. Ardından eşinin delirmesi gene bu kadından. Ona cinleri gösterip delirtmiş. Ardından hala bırakmadığını görünce kızcağızı zehirleyip öldürmüş. Sonay ölünce ona yüz verirsin diye etrafında dolanıp seninle ilgilenmiş ama bakmış ki sen ona bakmıyorsun. Bu sefer de sana büyü yapmış. Sen onu güzeller güzeli Sonay'ı görür gibi görüyorsun. Sana onun gibi kokuyor. Sen de böyle olunca ona karşı hislerin kabarmaya başladı. Sonunda nikahını aldın. Her sene aynı dönümde bir kuzu kesip lanetlenen eti sana yediriyor. Sen herhalde onun bu yaptığını fark edince ve o eti yemeyince işler terse döndü. Yaptığı şeylerin yükü üstüne çökmeye başladı. Onun bu yaptığı kendini yiyip bitirecek. Sana vereceğim duaları o eve girdiğinde oku. Vereceğim kağıdı da Fatma kadının yastığının altına koy dedi. Sinan Efendi'nin anlattıkları gerçekten çok kötü şeylerdi. Bu nasıl bir vicdansızlık, şerefsizlikti. İnsanların hayatını nasıl böyle müdahale edebiliyorlardı? İçimdeki sinirle ne yapacağımı bilemiyordum. Hemen eve dönemezdim. Bir iş olduğunu anlardı. Sinan Efendi'ye işinin olup olmadığını sordum. Odunlar falan var dedi. Odunlarını kırıp bahçesini temizleyip ağaçların diplerini belledim. Ufak kümesinin kırık yerlerini onarıp evindeki birkaç tadilat işlerini hallettim. Sinan Efendi ile bu süre zarfında sürekli olarak konuşuyorduk. Ondan akıl alıyordum. Yanlış bir şey yapıp kötü olmak istemiyordum. Bana sürekli öğüt verip kıssalar anlatıyordu. Sinan Efendi'nin evinden ayrıldığımda kalbimde zerre, kin nefret kalmamıştı ama Fatma kadınla da aynı evi paylaşamazdım. Bakalım ne olacak diyerek eve gittim. Beni güzelce karşıladı. Sürekli olarak Sinan Efendi'nin verdiği duaları okuyordum. Verdiği kağıdı da gizlice Fatma kadının yatağının altına koydum. Verdiği etli ya da et kokusu olan hiçbir şeyi yemiyordum. Aradan günler geçerken Fatma kadının bağırmasıyla gece uyandım. Bahçedeydi. Bağırıp çağırıyor. Bırakın beni, bırakın beni diyordu. Sanki birileri onu götürüyor gibi ormana doğru sürüklenmeye başladı. Çocuklar peşinden gidecek oldu ama o masumları buna dahil edemezdim. Ben hallederim, siz geçin bekleyin dedim. Tam ayakkabılarımı giyip peşinden gideceğim sırada ormandan öyle bir bağırma sesi geldi ki anlatamam. Bu Fatma kadının sesiydi. Yeri göğü inletmişti.
En büyük oğlanla beraber sesin geldiği yöne giderken köyden birkaç akrabam daha çıktı kapıya. Bizimle beraber ormana doğru girdiklerinde dere kenarında, yani o kuzuyu kestiği noktada Fatma'nın cansız, parçalanmış bedenini bulduk. Hiç dokunmadan askerlere haber verdik. Vahşi bir hayvan parçalamış gibiydi. Kısa bir sorgudan sonra bizi bıraktılar. Fatma kadının sonu demek ki böyle olacakmış. Fatma kadının cesedini bir hafta kadar sonra aldık. Bana ve çocuklarım düşeni yapıp uygun şekilde defnettik. Ne kadar kötülük yapmış olsa da ben onun yaptığı gibi yapamazdım. Çocuklarıma bu olaylardan hiç bahsetmedim. Neler görmüş, neler yaşamıştım. Hayatım, yıllarım yalanla dolanla geçmişti. Şimdi bütün çocuklarım evlendi. Torunlarım oldu. Bir başıma hayatımı sürdürüyorum. Her kul elbet yaptığın cezasını ve mükafatını muhakkak alır. Belki bu dünyada, belki ötekinde ama elbet alır.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.